Evet, Monster Tulpar T7 v21.1.3'ün kutu açılımını yapacağım. Öncelikle şunu bir keselim. Buradan faturamızı alalım. Burada çantamız var. Bu gaming sırt çantası. Gayet şık, büyük. Bunu alalım. Evet. Birazcık ezilmeler var kargoda. Şöyle özelliklerini göstereyim. 6 GB GTX 2060 2020 refresh sürümü var içinde. i7 10875H işlemcisi var. İki tane 2933 MHz 8x2 16 GB RAM'imiz var. 512 GB de SSD'miz var içinde. FreeDOS işlemci. Evet. Şu silikonlar bunları çıkartalım. Ve kutumuz karşımıza çıktı. Bunu da yanına alalım. Burada kendi kutusu. Çantasında işimiz yok. Evet. Kutumuzu açtık. Burada çift katlı bir silikonumuz var. Tabii koruması için gayet güzel. Burada hemen bilgisayarımız var. Onu da çok güzel bir şekilde sarmışlar. Öncelikle içinden neler çıkıyor bir onlara bakalım. Burada kullanım kılavuzu vesaire onlar var. İçine koyalım geri. Burada bataryamız var. Adaptörümüz. Ağır. Yani bu kadar güçlü bir cihaz içinde bu ağırlık da normal tabi. Yani yerine koyalım. Evet, bilgisayarımıza geçelim.
Bilgisayarımız burada. Hemen şunu bir alalım. İçinde yine bir koruma kılıfı. Şu şimdi bir sökelim. Evet. Monster logomuz burada karşınıza çıktı. Bilgisayar yüzey tamamen pürüzsüz. Bu logoda kabartma değil. Hemen koyalım şöyle. Açalım. Klavyesi bir tık küçük gibi. Ama yani oyuncu bilgisayarı olduğu için de gayet de yeterli olacağını düşünüyorum. Klavyenin hissiyatı çok güzel. Burada Enter, artı ve X tuşlarımız yok. Onlar Fn'le beraber yukarı bir taşınmışlar. Hemen şurayı da bir kaldıralım. Touchpad'ine bakmak istiyorum. Touchpad de gayet pürüzsüz. Tok bir sesi var touchpad'imizin. Yalnız touchpad çok büyük. Bu kadar büyük olmasına gerek var mıydı bilmiyorum. Dediğim gibi gayet pürüzsüz, hoş bir dış yüzeyi var bilgisayarın. Şöyle ekranda göstereyim size. Çerçeveler çok ince. Gayet ince yani. Bundan daha ince bir çerçeve sanırım başka yok. Burada kameramız alta taşınmış. Şunu da sökelim. Kameramız altta, hemen Monster logosunun altında. Ekranımız IPS mat LED ekran 17'ye 3. Evet, şimdi portlara bakalım. Sağ tarafında 2 adet USB portlarımız var. Burada bir adet kart okuyucu portumuz var. Hemen burada bir hava çıkışı. Arkasına bakalım. Arkasında da iki tane hava çıkışı var. Burada batarya adaptörümüzün girişi. Burada Ethernet, burada HDMI ve yan tarafta bir adet daha USB portumuz var. Yine hava çıkışımız. 4 adet hava çıkışı var. Burada mikrofon ve kulaklık girişlerimiz var. Keşke tek bir giriş olsaydı ikisi de. Bilgisayarımızın altına bakalım. Şurada görmeye alıştığımız logolar Nvidia'nın, Intel'in ve ses sürücüsünün küçük kartları alta taşınmış. Tabii biz oraya alışmıştık ama niye böyle bir şey yapmışlar ben de bilmiyorum. Altında şu kauçuk ayaklar var. Bilgisayarımızın yerden biraz daha yüksek durması ve alttaki ızgaralardan daha fazla hava çıkışı olması için gayet güzel tasarımı. Ben gayet memnun kaldım şu anda ilk izlenim olarak gayet beğendim.
Bilgisayarımız FreeDOS, o yüzden açamıyorum. Bu kadar benim anlatacaklarım.